Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Şafii mezhebine göre orucun hangi şeylerden dolayı bozulur, hangi şeylerden dolayı bozulmaz? Üçüncü bölümüdür. Ve iskaetin, iskaet demek böyle kendini kusturmaya zorladı ise, herhangi bir şey geriye dönmez ise o zaman gene orucu bozar. Veyahut da onun isteğiyle değil kendiliğinden geri dönmüş, dönmüş ise fehve muftirun, gene orucu bozar. Ama izâ galebehu ve lem ya'ud minhu şey'ün, eğer onu mesela zorlandı ise, kusmaya zorlandı ise, herhangi bir şey geriye dönmezse orucu bozmaz. Ev ade bi gayri ihtiyari, veyahut da döndüyse aman onun ihtiyari, ihtiyari sebebiyle olmamıştır. Gene orucu bozmaz. La bi kal'i nuhametin minel batini ev dimâhi ile zahiri fela yuftiru bihi. Bir belgemin dimağdan, yani başından veyahut da göğsünden dışarıya, dışarı tarafa gelip eğer atabilirse oruç bozulmaz. Fakat atabilir, atma, atmamış ise o zaman orucu bozar. Ve la yedurru vusulu zibabın ev gubarın min tariqin ev garbeletin nehvi dakikin ila cevfihi. Zarar vermez. Bir sineğin ağza, ağızdan içeri girmesiyle veyahut da bir tozun, yol tozunun ağza girmesiyle, un tozunun ağza girmesiyle, ağızdan içeri girmesiyle yani hiçbir zarar vermez. Ve yafturu biduhuli aynin ila ma yusemma cevfen. Herhangi bir şeyin boşluk tarafına girdiyse orucu bozar. Nasıl? Kebatını özünün ve Onun kulağının iç tarafına damla damlatılırsa ve ehlilin ön tarafına damla olsun, küçük ince çubuk olsun. Böyle götürürse, veyahut da damlatılırsa bozulur. Ve huve mehrecu bevlin, böyle küçük abdestin çıktığı yerdir. Ve lebenin, bir kadının memesinden bir küçük bir çubuk içeriye girerse veyahut da kendisi götürürse orucu bozar. Ve vusuli esbu'en ila verai ma yazuru ferca ande culusiha. Ve keza vusulu ba'dul emniyeti ilel musibeti. Kadın olsun, erkek olsun, parmağını ön arka tarafından yukarıya götürdü ise gene orucu bozar. Gözüne ilaç akıtırdı ise orucu bozmaz. Ama iğne ve serum dediğimiz çok biz Müslümanların içerisinde bu çok yaygındır. İğneyi kullanmak, serunu vurdurmak orucu bozmaz. وَلَوْ zanne in ekele nasiyen muftirun. Eğer zan ederse, bir şeyi yiyip içerse, bu yiyip içtiği için orucu bozar. Bunu böyle biliyor. Fakat tekrar yeni getirdi bir bardak su içti veyahut da yemek yedi. Fe ekele cahilen bi vücubil imsaki. Bu bilmedi. Acaba böyle akşama kadar yememesi vacip olduğunu bilmediği halde yiyip içerse orucu bozar. وَلَوْ تَعَمَّدَ فَتْحَ فَمِّهِ مِنَ فِي الْمَاءِ فَدَخَلَ فَدَخَلَ جَوْفَهُ اَفْتَرَ. Eğer mahsus suyun içine girip ağzını açarsa, suyun içine daldıysa, ağzını açıp içine girerse ve içeriye bir şey girdiyse orucu bozar.
Ev veda'a fi femmihi şey'en amden veyahut da mahsus ağzına bir şey koydu ise ve ebtela'ahu nasiyen, ama yuttu ve yuttuğu zaman da oruçlu ol, olduğunu hatırlamadı. Bu sefer orucu bozmaz. Ve la yafturu bi usuli ma'en ilel enfi illa yucavize hayşume. Böyle burnuna su koyduğu zaman, su burnuna götürdüğü zaman orucu bozmaz ama hayşumu geçtikten sonra veyahut da hayşume geldikten sonra su orucu bozar. Hayşum nedir? Ve ve aksel enfi. Burnun son kısmıdır. Yani insan suyu burnuna verdiği zaman suyun tadını aldıktan sonra oruç bozulur. Ama al, onun tadını almazsa, o zaman hayşume gitmese orucu bozmaz. Ve yafturu biriqin safiyen. Böyle safi bir tükrük ile de oruç bozulmaz eğer yutarsa. Ama ihtelatahu binehvi demmen, böyle kan ile karıştırılıp içerse o zaman orucu bozar. Ve yezhurul afu ammen ibtela bidemin la yumkinul ihtirazu anhu. Böyle afu bundan dolayı olur. Böyle yani herhangi bir yerinde kanın akıp durmamasından dolayı, yani devamlı akıyor ve ağız tarafına gitmesinden dolayı oruç bozulmaz. Neden? Ma'zurlu sayıldığı için. Cenab-ı Hak hakkıyla orucunu tutan ve Allah'ın emrine imtisal eden, hakiki bir şekilde ibadetini yerine getiren ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.